Merhaba değerli dostlar. Bir Bilim İnsanı Bir Kitap serimizin üçüncü bölümüyle birlikteyiz. Üçüncü bölümde e, Aziz Sancar'ın bir hayat hikayesini ya da Aziz Sancar'ı konu alan bir kitabı sizlere e, anlatmaya çalışacağım. Orhan Bursalı'nın yazmış olduğu bir kitap. Aziz Sancar'ın e, arkadaşı oluyor kendisi ve bu kitabı yazmış. Tabii e, Aziz Sancar'ın e, bilim insanlarına ya da bilimsel araştırma yapanlara bir mesajı var kitapta. Önce onunla başlayacağım. Ardından da kitabın ilgili bölümünü Orhan Bursalı'nın kaleminden e, okumaya çalışacağım sizlere sevgili dostlar. Yıllar önce benim departmanımda çalışan kız birkaç yıl önce dedi ki çok çalışacağım, Nobel alacağız. Ona dedim ki biz araştırmayı Nobel için yapmıyoruz. Ben sadece meraklıyım ve bir şeyleri keşfetmek istiyorum. Benim durumum da böyle oldu. Keşfetmek istiyorum. Ben ülkemi çok seviyorum ve ülkem için bir şeyler yapmak istiyorum. Nobel almak için araştırma yapacağım demeyin. İnsanlık için, toplum için bir şeyler yapacağım deyin. Çok önemli bir araştırmacı olabilirsiniz ama İsveç'teki seçici grup sizin yaptığınızla ilgilenmiyorsa Nobel alamazsınız. Çok sıra dışı bilim insanı olabilirsiniz ama Nobel alamayabilirsiniz. Evet, burada Aziz Sancar'ın bilimsel araştırma yapan insanlara mesajı bu şekilde görmüş olduğunuz gibi Nobel almak için çalışmayın diyor. Çok seçkin bir bilim insanı olabilirsiniz, çok seçkin bir akademisyen olabilirsiniz, çok seçkin bir araştırmacı olabilirsiniz. Ama Nobel almak zorunda değilsiniz. Önemli olan siz topluma ne kadar yararlısınız, insanlığa ne kadar hizmet ediyorsunuz, ülkeniz için, bu vatan için ne kadar çalışıyorsunuz. Bu çok önemli sevgili dostlar. Yani kendimiz için çalışmayı bırakalım. Ne yazık ki aramızda ya da üniversite camiasında kendisi için çalışan, sadece akademik ünvan için çalışan birçok insanımız var. Bunu da söylemiş olayım. Oysa ki aslında kendimiz için e, değil, birazcık daha ülke için, bu vatan için ya da insanlar için ve toplum için çalışmamız lazım. Tabii ki kendimiz için ve akademik yükselmek için de çalışılabilir. E, yanlış anlaşılmasın ama bu çok ön fazla çıkıp e, e, insanları, toplumu e, unutmayalım sevgili dostlar. Bunu kimden esinlenerek ya da böyle e, motive olarak bunu size söylemeye çalıştım? Aziz Sancar'ın düşüncesinden bakın. Aziz Sancar da böyle düşünüyor. Aziz Sancar daha doğrusu böyle düşünüyor. Ben de Aziz Sancar'a katılıyorum sevgili dostlar. Evet, kitabımızı bir kere daha şöyle kapak resmini gösterirsek Orhan Bursalı'nın yazmış olduğu Aziz Sancar ve Nobel Öyküsü isimli, Nobel'in Öyküsü isimli e, kitabını okumaya kaldığımız yerden devam edelim. Büyükada'da evin önündeki bahçede uğraşırken öğle üzeri çalan telefonu açtığımda hiç unutmayacağım. O cümle kulaklarımda yankılandı. Orhan, Nobel'i aldım. Birden uyanamadım tabii. Ama birkaç saniye içinde arayanın ancak Aziz Sancar olabileceği dolaştı beynimin kıvrımlarında. Evet, bu onun sesiydi. Yeryüzünde bana Orhan, Nobel'i aldım diyebilecek başka kimse yoktu. Birkaç ay önce Eylül ayında İzmir'de Genom Merkezi'nin açılış töreninde sabah kahvaltısında bir araya gelmiştik. Sohbet sırasında da Bir daha Aziz Nobel'i alacak diye yazma demiş ve bana da bir şey sorma Nobel'le ilgili diye eklemişti. Kahvaltıdaki sohbetimiz aşağı yukarı şöyleydi. Orhan, elimizde çok önemli veriler var. Çok önemli bir makale ses getirecek. Öyle mi? Bilmediğimiz yeni bir şey olsa gerek. Yoksa böyle çok heyecanlı konuşmazdın. Ses getirecek ne kelime. Beni çok mutlu eden bir sonuca ulaştık. Ona Piri Reis haritam diyorum. Ama bunu şimdi sana anlatamam. Yoksa yine Aziz Nobel'i alacak diye yazarsın. Yazma kardeşim yahu, Aziz Nobel'i alacak diye. Peki yazmam demiştim. Ben de ve bunun sonucunda makaleyi göndereceğine söz vermişti. Genom onarım haritasını çıkarmışlar ve yayımlamışlardı. Müthiş bir çalışmaydı. Adeta bana hangi genle uğraştığını söyle, sana o gende onarımın nasıl yapıldığını söyleyeyim havasındaydı. Aslında ben her makalenin ardından Aziz Sancar Nobel alacak diye yazmıyordum tabii. Bu aramızda bir mizah konusuna dönüşmüştü. İlk ciddi yazımı bin dokuz yüz doksan altıda yazmıştım. Aşağıda göreceksiniz. D N A onarım merkezine, mekanizmasına eğer Nobel ödülü verirlerse Aziz mutlaka Nobel'i alırdı. Bunu görmüştüm o zaman ve yazmıştım. Çünkü çalışması Nobel'lik bir temel bilimsel çalışmaydı. Yıldan yıla Aziz'in bilimsel başarı sayısı da füze gibi tırmanıyordu. Yeri geldikçe adının Nobel ödülüyle eşleştiğini anımsatıp durdum. Orhan, Aziz Nobel alacak deyip durma demesinin ar- arkasında çok anlaşılır bir duyguyu görmüştüm. Hesabıma göre Sancar yirmi yıl önceden Nobel alabilecek bilim insanları listesine girmişti. Nobel'e konu olan D N A onarım mekanizmasının anlaşılmasına yaptığı büyük katkısı bin dokuz yüz doksan beşte esas olarak tamamlanmıştı. Nobel Komitesi henüz yeni çözülmüş temel bilimsel konulara genellikle hemen ödül vermez, bazı istisnalar olmasına rağmen biraz zamana bırakır önemli konuları, pişmesini bekler. Evet, o an için konu doğrulanmış olabilir ama belirli bir zaman içinde de doğruluğunun kesinleşmiş olması gerekir. Evet, burada biraz bilimin doğasına aykırı ifadeler olabilir. Doğrulanmış mantıksal pozitivistlerin bir felsefesi, doğrulamacılık. Kesinliği savunmuyoruz bilimsel e, bilgilerin gelişiminde ama burada doğruluğun kesinleşmiş olması derken aslında şunu demeye çalışıyor. E, evrensel niteliğe ulaşmış, birazcık daha birçok insan tarafından kabul görmüş. Yani deneylerin ve gözlemlerin mantıksal çıkarımlarla e, yüksek oranda e, onaylandığı, kanıtlandığı durum söz konusu burada sevgili dostlar. Devam edelim. Sonradan hey aksi şeytan, Nobel verdiğimiz konu yanlış çıktı gibisinden bir durumla kimse karşılaşmak istemez. Bu nedenle yıllar öncesine ait temel bilimsel çalışmalara Nobel verildiğini görürüz genellikle. Ama tabi istisnalar yok değildir. Aziz Sancar yirmi yıl beklemiş, otuz kırk yıl bekledikten sonra seksen beş yaşında Nobel alan bilim insanları bile var. Zaten insanın sağken alabileceği en büyük bilim ödülü bu. Sonrası yok.
Nobel beklentisi tabii ki vardı. Aziz Sancar yıllardır şüphesiz ki Nobel beklentisi içindeydi ama hiçbir zaman Nobel almam gerekir diye bir cümle ağzından çıkmadı. Çok önemli bakın. Nobel almam gerekir diye bir cümle ağzından çıkmıyor. Çünkü Aziz Sancar da Mardin gibi bir yerde yaşıyor. Sıkıntılar içinde, cebinde parası olmadan Amerika'ya giden, hatta laboratuvarlarda gece kalmak zorunda kalan, biraz ekonomik sıkıntı çeken ama buna rağmen uğraşan ve başaran bir insan. Dolayısıyla böyle bir insanın Nobel almak gibi bir derdi olmaz. Toplum için, insanlığa fayda için, ülkesi için bilim yapar sevgili dostlar. Yazışmalarında eğer D N A onarım mekanizması konusunda Nobel verirlerse bana, Lindal'a ve Modrich'e üçümüze birden verirler diye Gwen'e, biyokimya profesörü olan eşi Gwen diye yazılıyor, yıllar önce söylemiştim. Notunu okuyorum. Üçü de D N A'nın farklı onarım mekanizmalarını, daha doğrusu üç temel onarım sistemini çözmüş ve bunları biyokimyasal, genetik ve moleküler düzeyde kanıtlamışlardı. Nitekim bu üç bilim insanına verdiler iki bin on beş Nobel Kimya Ödülünü. O haklı çıktı tabii. Aziz Sancar konusunda da ben haklı çıktım. Daha ortada fol yok, yumurta yokken daha iki bin on yılında e, daha ortada fol yok, yumurta yokken daha iki bin on yılında Aziz Sancar öngörülerimin ne derece doğrulandığını bilmiyordu tabii ki. Çatışmanın Anatomisi kitabım işte o öngörülerin bir sonucuydu. Kendisi de ve süreçteki diğer ilgililer de biliyordu ki onu onarım mekanizmasına ödül verirlerse Aziz Sancar da mutlaka Nobel'e ortak olacaktı. Ama daha bin dokuz yüz doksan altı yılından itibaren yazılarımda Nobel'i dillendirmiş olmam işte bana Nobel'in öyküsünü bu kitabı yazdırıyor. Aziz Sancar Nobel Komitesi'ne geçmiş yıllarda aday gösterildi mi bilmiyorum ama Sancar çok takdir ettiği Modrich'i birkaç kez aday göstermişti. Burada Nobel Komitesi'nin gündemine şu D N A onarım mekanizmasını unutmayın, gündemimize alın mesajını okumak mümkün değildi. Evet, Nobel Komitesi'ni durdurmadan anımsatmak gerekirdi. Nobel alacak diye yazmanın ardında ya Nobel ödülü vermezlerse duygu ve düşüncesi şüphesiz ki vardır. Biraz da bütün bunlardan dolayı bana Nobel konusunda sesini kes demekteydi. Her yıl Nobel ödülleri zamanı kulağımı kabartır ve kimler hangi konularda Nobel ödülü aldı diye hemen bakardım. O zamanki dergimiz Bilim ve Teknoloji'de Nobel kazananları ve konularını hemen yayınlardık. Pazartesi günleri ilk açıklanan tıp Nobel'idir. O, o pazartesi, yani Aziz Sancar'ın telefonundan bir gün önce baktım ödül enfeksiyon alanında yapılan çalışmalara yer verilmiş. Sancar'a ödül vereceklerse tıp alanında verirler diye beklenti içinde olduğum için o gün bu yılda ıskaladık diye geç, geçirmiştim aklımdan. Pazartesi günü tıp Nobel'i açıklandı. Aziz Sancar yok. Ertesi gün kimya ve fizik ödüllerinin açıklanma zamanı bizim salı öğlene doğru yol, öğlene doğru yol almışken Sancar'ın salısı da salısında ise henüz gün ağarmamıştı. Herkes gibi Aziz Sancar da mışıl mışıl uykudaydı. Sabahın beşi. Sancar ailesinin yatak odasındaki telefonu çalıyor. Güven, Sancar kımıldıyor yatakta.
Telefonunu kaldırıyor, bir erkek sesi. Aziz Sancar'ın evi mi? Evet de sabahın körü. Burada saatin kaç olduğunu biliyor musunuz? Biliyorum efendim, kusura bakmayın. Aziz Sancar evde mi? Evde ama uyuyor. Sancar'a bir mesajım var. Beyefendi uyuyor diyorum. Zaten geç yattı. İki saat sonra arayın lütfen. Arayamam efendim. Şimdi söylemem lazım. Bana söyleyin ne söyleyeceksiniz. Karısıyım, yoksa kapatıyorum telefonu. Size söyleyemem bayan. Kendisine söylemem gerek. Ben Stockholm'den arıyorum. Gwen Sancar tam telefonu adamın yüzüne kapatmaya hazırlanırken Stockholm'u duyunca durdu. Yıldızlar çaktı. Karanlık aydınlandı. Bedeni gevşedi. Sinirleri yatıştı. Stockholm eşittir Nobel denklemini hemen kurdu. Zaten dün de tıp Nobel'i üzerine konuşmuşlardı. Ha, o zaman bir dakika dedi, eşini sarstı. Aziz ise hala olup bitenin farkında değildi. Hala hayal meyal bir takım konuşmalar oluyor. Uyku sersemi kafasını toparlamaya çalışıyordu. Bu telefon da ne? Türkiye'den aramadıkları kesin. Akrabalar sabahın kör olduğunu bilirler ve daha geç saatler ararlar. Acaba acil bir durum mu var? Hastalık falan. Telefonu alır, Nobel Komitesi yetkilisini anlamaya çalışır. Sorduğumda adama ne söylediğini kesinlikle anımsamıyor. Acaba Bay Komite sinirlenmiş midir içinden, ne adamlara çattık yahu diye. Nobel Komitesi yetkilisi Sayın Sancar, Stockholm'den arıyorum. Nobel Ödül, Ödülleri Komitesi D N A onarım mekanizmasının çözümüne yaptığınız büyük temel bilimsel katkılardan dolayı sizi iki bin on beş Kimya Ödülüne, Kimya Nobel Ödülüne layık gördü. Kutluyoruz. Sizi daha sonra ayrıntılı bilgilendireceğiz gibi şeyler söylüyor muhtemelen. Aziz Sancar bir şeyler anlar gibi olur ve demek doğru dürüst yanıt verememiştir ki yetkili şöyle der. Aziz Bey, bu konuşmayı, bu söylediklerinizi kayda geçmiyorum. Size sadece şunu söyleyeceğim. Lütfen giyinin ve ofisinize gidin. Nobel ödülünü kazandınız. Bu haberi yarım saat boyunca kimseyle paylaşmazsanız, paylaşamazsınız. Nobel Komitesi yarım saat sonra bu haberi dünyaya resmen duyuracaktır. Siz ofisinize gidin. Çünkü haber yayınca herkes sizi arayacak. Evet dostlar. Daha sonra tabii ki Aziz Sancar ambargoyu deliyor diyor ve anladığımız kadarıyla yarım saat beklemeden on dakika bekliyor. Hatta şöyle okuyayım. Talimat doğrultusunda yarım saat bekleyecektir. Banyoya girer, duş alır, tıraş olur. Topu topu on dakika sürer bunlar. Evden çıkacaktır. Ofiste yakındır. Telefonu alır ve tuşlar, tuşlar bahçesinde salatalık, domates toplayan ve bir ay önce artık Aziz Sancar Nobel alacak diye yazma talimatını verdiği kişiyi arar. Yani bu kitabın yazarını arıyor sevgili dostlar. Bu şekilde devam ediyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi Aziz Sancar'ın Aziz Sancar ve Nobel'in Öyküsü isimli kitabı dan bir bölüm okumaya çalıştık sizlere. Bilimle kalın ve Bir Bilim İnsanı Bir Kitap serisinin devamında yine tekrar sizlerle buluşacağız sevgili dostlar. Hoşça kalın.